Evet, konumuz on iki Eylül bin dokuz yüz seksen yılında yapılan askeri darbe ile ilgili. Tabii bu tarihe not düşülen önemli bir hadise. Türkiye'de bütün askeri darbelerin arkasında olan Amerika Birleşik Devletleri bu darbenin de mutlaka planlayıcısı idi. Bunun tabii çeşitli vesilelerle, çeşitli toplantılarda, briefinglerde ya da açık oturumlarda, kitaplarda, e, sinemalarda, belgesellerde belge, e, belgelenerek dile gelen bir konu. Ancak tabii bu e, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen yılında yapılan askeri darbe ile ilgili toplumumuzun sağ ve sol denilen ideolojik kesimlerinden e, binlerce, belki yüz binlerce insan olumsuz yönden etkilenmişti. Dönemin e, başbakanı, başbakan yardımcıları, milletvekilleri ve bazı bakanlar da askeri darbenin kurbanları arasındaydı. Ancak tarihe çok önemli bir not e, düşmek gerekirse bugün e, eski bakanlarımızdan ve o dönemin kilit isimlerinden önemli bir isim Sayın Yaşar Okuyan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, Yaşar Okuyan Bakanımızdan e, istirham ettiğimiz, bize anlatması gereken konu Alparslan Türkeş'le ilgili. Merhum e, Milliyetçi Hareket Partisi lideri, aynı zamanda dönemin e, başbakan yardımcılarından e, Alparslan Türkeş, bin dokuz yüz seksen yılında gerçekleşen on iki Eylül darbesi sırasında neredeydi? Bu ihtilal hareketini önceden haber almış mıydı? Aldıysa nasıl almıştı? Ve e, tarihte kayıp üç gün diye geçil, geçilen, yani Alparslan Türkeş'ten üç gün boyunca hiç kimsenin haber alamadığı e, önemli bir hadise yaşanmıştı. Özellikle Kenan Evren'in e, liderliğindeki darbeyi yapan askeri junta Alparslan Türkeş'i bütün Türkiye'de idik didik arıyordu. Ancak bir türlü e, ulaşamadılar, herhangi bir izine rastlayamadılar. Ta ki rahmetli Alparslan Türkeş kendisi teslim oluncaya kadar. Şimdi bu olayın e, kilit ismi Yaşar Okuyan Bey'den biz e, o dönemdeki bu gelişmeyi dinlemek istiyoruz. Efendim, e, önce şunu sormak isterim. İhtilali siz önceden öğrenmiş miydiniz? Öğrendiyseniz ne şekilde, nasıl öğrendiniz? Ve merhum Alparslan Türkeş'e bunu intikal ettirdiniz mi?
Evet, bir gün önce aşağı yukarı öğleden sonra akşam üstüne doğruydu. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi, ben genel sekreter yardımcısıydım. Ee, Üçüncü caddede bizim genel merkez binamız yeni yaptırmıştık. Ee, benim evde oraya e, üç yüz metre ileride e, Bahçelievler Hamamı var. Onun karşısında. Evet. E, alt katta da Turan Koçal benim dayım ve İstanbul Milletvekili de ihtilalde. E, o, o beraber oturuyorduk yani altlı üstlü. Şimdi e, partide e, Telefon geldi. İşte saat dört civarında. O sırada da Türkeş Bey de partideydi. Yani ben üçüncü kattaydı benim odam. Türkeş Bey'in dördüncü katta. Ee, Bir hanımefendi dedi ki sizinle önemli bir konuda görüşmek istiyorum. Partiye buyurun, ben dedi gelmeyeyim. Ee, Bir şeyde, yani bir dışarıda bir yerde görüşelim. Bir kafe vardı üçüncü caddenin aşağısına doğru. Oraya gittik. Ee, Bir hanımefendi geldi. Ee, dedi sizi yorduk ama Yaşar Bey dedi. Ben dedi e, filan e, işte yüzbaşının e, eşiyim. E, ben önce hatırlamadım e, söylediği ismi. E, sonra Özcan'ın dedi arkadaşıyım. Özcan dedi yine o tarihte yüzbaşı olan e, benim halamın oğlu.
Evet.
Ee, Özcan e, rahmetli oldu tabii, şimdi albaylıktan emekli oldu. E, o, o şeyde M İ T'teydi görevi. Mesela o, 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 o bir şey söylemiyor bize. <laughs> Neyse, e, buyurun dedim. Dedi ki e, ben dolayısıyla rahmetli halamın oğlu Özcan vasıtasıyla bir düğünde tanışmıştık o yüzbaşıyla. E, Etimesgut'ta zırhlı birliklerde görevliydi o. Allah rahmet eylesin. E, bu akşam dedi böyle böyle ihtilal olacak. E, dışarı telefonları kapattılar. Dışarı çıkışları e, personelin yasak koydular. Ben de dedi babam Gata'da e, ameliyat oldu. Onu biliyor şeyde e, lojmanlar komutanları. Onun için oraya gitmek üzere şey yaptım. Eşim bu mesajı size vermemi söyledi. E, peki dedim, teşekkür ettim. Sonra geldim partiye, e, Türkeş Bey'e söyleyeceğim. Dediler bir beş dakika önce e, Türkeş Bey rahmetli e, evine gitti. Peki dedik. Ben oradan eve geldim. Bizim evde dediğim gibi partiye çok yakındı. E, evin kapısında da e, polis kulübesi var yirmi dört saat.
Evet.
Ayrıca da yakın koruma var e, bende tahsis edilmiş. E, korumayı e, dedim sen git dedim. E, ondan sonra e, onu gönderdim. E, şimdi tabii ihtilal <laughs> yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. E, işte evde e, kendime ait olan on dörtlüyü aldım. İşte bir yüz yüz elli mermi falan, bir başka silah daha vardı. Onları aldık. Hani ne yapacağımızı bilmediğimiz için kendi arabamla korumayı da ekerek doğru e, orana gittim.
Evet.
E, rahmetliye dedim ki böyle böyle oldu. Bir durdu filan. E, emin misin? Vallahi dedim efendim böyle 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 filan. Onun üzerine e, bir iki yere telefon etti. Evet dedi, bir kıpırdanma var dedi. E, sonra Tuğrul'u çağırdı, oğlu. Sonra birkaç yerle daha telefonla görüştü. Tuğrul'a bir dosyalar verdi. E, bunları işte nereye götür, bir, bir yere götür dedi. Bir iki saat kaldık orada. Sonra dedim ki efendim buradan bir çıkalım. Bize gidelim, değerlendirmeyi orada yapalım. Bizim evde bilinen bir ev.
Evet.
Ama hiç olmazsa hani Türkeş'i evden çıkmış olsun. Ee, <clears throat> tamam dedim. Benim arabayla, e, arabanın plakası ben şu andaki kullandığımı bilmiyorum. O kafada böyle sıfır altı R V dört yüz otuz yedi diye. Ben kullandım arabayı. Bizim eve geldik. Şeyi çağırdık. Mesela Türkmen Önur o zaman Gençlik Kolları Genel Başkanı'ydı. Rami Zongun filan, Ahmet Ayan. Bu arkadaşları çağırdık. Bir iki arkadaş daha geldi ülkü ocaklarından. Ee, ve işte böyle bir istişare ettik orada. Ee, dedik efendim bu e, sizi bir yere bizim şey yapmamız lazım. Burası bilinen bir ev. İşte Tuğrul geldi, gitti. Başkaları e, geldi partiden. E, saat oldu on bir, on bir buçuk. Vakit ilerliyor. Biz Türkeş'i e, saklayacak yer bulamadık. Çünkü hep tanıdıklarımız, çevremiz hep M H P'li. Hani M H P'li olmayan birisi olsun filan.
Dikkat çekmeyecek bir eve neticede götürmek istiyorsunuz.
Bir, tabii tabii. Ve o şeyde sonra aklıma geldi. Ee, Halil Şıvgın, sonra Sağlık Bakanı olan işte.
Efendim burada araya girmek istiyorum izninizle. Ee, Halil Şıvgın Bey e, sonradan dediğiniz gibi bakan oldu ama o dönem mesela çok böyle M H P'li, ülkücülüğü olmayan, e, peki kime güvendiniz de o zaman o evi tespit ettiniz?
Yok, M H P'li, hayır, M H P ile alakası yoktu. Şö- şöyle, Şevket Bülent Yanici, işte biliyorsunuz o zaman da genel merkezde basın danışmanıydı.
Evet.
Ondan sonra onun yakın arkadaşıydı Halil. O vesileyle üç dört sefer görüşmüştük. Yani aklımıza gelmiyor işte, yani hiç olmazsa şey diye. Bir de e, ilginç bir tesadüf. E, Halil'in evi e, Filistin Caddesi üzerinde köşede, o, o hemen o caddeye açılmış olan Kader Sokak, beş apartman aşağısında da rahmetli Türkeş'in ta şeyde yani e, yıllar önce aldığı iki katlı evi vardı.
Eskiden kaldı.
Orayı kütüphane olarak kullanıyordu. Yani orada değildi, orandaydı.
Hı hı.
Ya o da te, tam denk geldi böyle.
Neyse e, gittik. Tabii orada e, o sırada da e, şey eşi Hale, profesör şu anda, yani gel, muhteşem bir kadın hanımefendi. Allah razı olsun. E, şey gebe <laughs> kız şey böyle sekiz aylık filan yani e, Halil biraz telaşlandı tabii.
Hamile.
Hani şimdi Halil'e söyledim böyle böyle e, ihtilal oluyor.
Evet.
E, Türkeş Bey'i üç dört gün burada misafir edeceğiz filan. Ama o tabii karısının şeyi telaşı içindeydi de yani biraz şey yaptı.
Ama Hale Hanım'ın bir ülkücülüğü var e, ki şey yapıyor, o şekilde tepki gösteriyor.
Tele, A, Hale tabii tabii ha, ha, Hale e, muhteşem bir kadın, muhteşem bir profesör, vatansever, yurtsever, Atatürk, sağlam bir Atatürk çizgisinde olan, e, Allah selamet versin.
Evet.
E, o e, müdahil oldu. E, yani çünkü Halil hani işte şey gebe işte sıkıntı falan. Neyse or oraya e, şey yaptık ondan sonra. E, Türkeş Bey'i emanet ettik. E, üç gün orada kaldı. Şimdi ihtilali yapanlar önceden hazırlamıştıkları bildiriyi o gün, yani ihtilalin birinci günü saat dörde kadar aynen tekrarladılar televizyon. Tek televizyon vardı biliyorsunuz o zaman, radyodan filan. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri e, olarak işte el koyduk bilmem ne. Sayıyorlar Demirel, Erbakan, Türkeş, Ecevit hepsini gözaltına aldık.
Siz o sırada şimdi şunları e, bir ayrıntıyla netleştirmek istiyorum. E, Halil Bey'in evine kimleri götürdünüz? Yani rahmetli Alparslan Türkeş'in eşi, çocukları onlar var mıydı yoksa sadece yalnız kendisi miydi?
Yok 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 yok. Hayır hayır. Yalnız kendisi. Ondan sonra onlarla bir şey yok yani öyle onlarla ilgili değil. Ee,
Peki efendim, e, orada e, dönemin başbakanıydı zannediyorum, hatırladığımız kadarıyla zaten, e, Süleyman Demirel. Süleyman Demirel'le ilgili bir konu oldu mu ona? Yani siz git git e, Halil Şevk'in evine gittiğiniz zaman mı, daha doğrusu gitmeden önce mi bir fikir değerlendirmesi yaptınız mı Alparslan Türkeş'le birlikte haber verelim vermeyelim diye?
şöyle bizim evdeyken bizim evet bizim evdeyken e, rahmetli al, albay, biz o zaman albay kullanırdık. Başbuğ lafı yoktu.
Evet, albayım.
E, Allah rahmet eylesin. Albaya dedim efendim e, bu gelişmelerden Sayın Demirel'i haberdar edebil, edelim mi? İyi olur dedi. Ben e, iki kişiyi aradım orada. E, Nuri Bayar'la e, Köksal Toptan. E, Köksal Toptan hatta bu yayınladığı kitapta da yazmış. Yaşar Bey beni o gece aradı. Ben de beyefendiye arz ettim.
Hı.
Ama e,
Evet.
Şey e, beyefendi, beyefendi dedi rahmetli Demirel demiş ben baktım, tetkik ettim, yok böyle bir şey, rahat olsun, inanmamış.
İnanmamış.
Ve sonra zaten telefon ettiler. İkisi de, Nuri Bayar da aynı şeyi söylemiş Demirel'e. Rahat olsun Okuyan, e, herhangi bir şey yok, e, herhangi bir şey yok. Ama sonra e, Nazmiye Hanım'ın <laughs> yanında yakalandı. Neyse.
Evet.
E, orada üç gün kadar biz e, Türkeş Bey'i gizlememizin e, sebebi şuydu. Şimdi ihtilal oluyor. Aa, bu ihtilal hiyerarşik bir yapıda mı oluyor, bir junta mı?
Aynen.
Junta ise yani her an her yerde ilk gördüğü yerde kurşuna dizer size. Hani bir zaman kazanalım, ne olmuş, kim var bu işin arkasında diye. Sonra istişare ettik. Üç gün sonra Türkeş Bey'le işte görüştük. Dedi ki ben dedi bu durumda yani belli oldu bu şey filan. Teslim ol, olmayı düşünüyorum. Biz de dedik efendim takdir sizin. Yani biz bir şey söyleyemeyiz. Nitekim e, o üçüncü günü sabah merkez komutanlarına telefon etti. Ve ondan sonra ve yürüyerek sabah karanlık zaten sokağa çıkma yasağı da var. Hemen zaten beş yüz metre aşağıdaki kendi evine gitti. Oranın adresini verdi. Ee, biz de oraya yakın bir evden orayı gözetliyorum. Bir arkadaşla beraber.
Öyle mi?
Böyle yani ne oluyor, ne gidiyor filan diye. İşte askerler geldi filan. Bu aldılar, götürdüler.
Onları gördünüz siz.
Tabii tabii.
Peki o sokakta mı oldu? Merkez Komutanlığı'nın dışında mı oldu?
Neyi?
Götürme.
İşte o, o dedi ki ben ben filan yerdeyim.
Rahmetli Alparslan Türkeş'i almaları. Tamam, oraya geliyorum dedi.
Oradan geldi askerler, işte bir albay şeyinde filan.
Hı hı.
Ondan sonra e, üç tane cemse geldi, bilmem ne geldi. Oradan Türkeş Bey'i aldılar. E, minibüse, bir, e, minibüstü galiba, bindirdiler.
Evet.
E, merkez komutanlığına götürdüler. O, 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 o vesileyle ondan sonra zaten o birinci gün hani dörde kadar hep yani yakalandı, gözaltının altının filan şeyini dörtten sonra e, değiştirdiler. Alparslan Türkeş'e teslim ol bildirisine dönüştü. Ve o andan itibaren de sorgulamışlar.
He.
Kim aldı? Yaşar Okuyan. İşte şu plakalı arabayla beni bütün Türkiye'de beni ve arabamı arıyorlar.
Evet.
Halbuki e, araba da ben Türkeş Bey'i falan şey yaptıktan sonra geldik e, üçüncü caddede bizim evin karşısında Bahçeliler hamamı var. Hamamın önüne çektim diyor.
Orada araba duruyor halbuki.
E, onu görmüyorlar tabii ama çünkü aranacağını biliyorum arabanın.
<laughs> Evet.
Oradan başka bir arkadaşın arabasıyla devam ettik. Ve böyle bir şey. O, o akşamın hikayesinin özeti bu.